Değerli dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmımıza e, WhatsApp kanal linkimizi ve Instagram sayfamızın linklerini bırakacağım. Oradan bizleri takip edebilirsiniz. Burada yer alan bilgiler yatırım tavsiyesi veya yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece eğitim çalışmasıdır. Teknik olarak bugün sizlere sevgili arkadaşlar beğendiğimiz hisse senetleriyle alakalı e, grafik paylaşımı yapacağım. E, bunların teknik olarak kırılımları olduğu veya beğendiğimi e, teknik anlamda belirtmek isterim. Tabi burada bunlar yatırım tavsiyesi, e, yatırım danışmanlığı vesaire kapsamında değil. Sadece kırılımı olan hisseleri sizlere göstermeye çalışacağım. Bunlardan birincisi sevgili arkadaşlar Pasifik G O. P S G O hissesinde güzel bir trend kırılımı ve ardından bir onay görüntüsü var. bir kırk hareketi, yani yirmi günlük hareketli ortalamadan, yirmi bir günlük hareketli ortalamadan elli günlük hareketli ortalamalara doğru bir hareket e, meydana gelme ihtimalinin olduğunu belirtmek isterim. Tabii bunlar ihtimal. E, lütfen burada paylaştığımız hisseleri e, bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayalım. Bunları sizler de kendiniz çizin. Bakın e, grafikler hangisi artık sizin hoşunuza giderse biz bunu tarama olarak yaptık. E, yani bu hisseler e, taramamızda çıkan hisseler, kırılımları olan hisseler, kırılımları olan hisseleri sizlerle paylaşmak istedim. Bunlardan birincisi Pasifik G O'da bir kırılım olduğu e, bir görüntü mevcut. Yukarıda arkadaşlar ciddi bir düşüş sonrası da e, böyle bir yatay harekette e, gerçekleşmiş durumda. E, çok hareketli bir hisse grafiksel anlamda görece-, gördüğünüz gibi. E, bundan dolayı e, bunu da ekstra belirtmek isterim ama bir kırılım hareketimiz burada var. E, bunlardan ikincisi Aksa arkadaşlar. E, pardon Aksen. Aksa Enerji. Aksa Enerji'de de yine aynı şekilde arkadaşlar e, şurada görüldüğü gibi bir trendimiz var ve trendin destek hattına çok güzel bir şekilde yaklaştığını görüyoruz. Bundan dolayı bu destek hattı takip edilebilir bir hattır. E, burayı isteyen arkadaşlar takip edebilir. Burada biraz e, yani birkaç gün çabalıyor. E, desteği kırm-, kırmamış ama görüldüğü gibi arkadaşlar. Bu destek sonrası çok güzel tepkilerin geldiği e, ortaya çıkmış. Şurada da zaten görürsünüz bunları sizler de. Bakın şu noktalarda. Bu noktada arkadaşlar. Aynı şekilde bu noktada da bunları kendinizde bir incelemenizi tavsiye ederim. Yani gözüme çarptı bu. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Aksa Enerji'de bu destek hattının e, kırılmazsa şayet siz incelersiniz. E, ardından yani bir tepki hareketinin gelme ihtimalini ben yüksek görüyorum.
Evet, ardından bizim hissesinde güzel bir kırılım olduğunu gördüm. Onu da sizlere paylaşmak istedim. Bakın hem yirmi bir günlüğün üzerinde şu bizim beyaz çizgimiz var. Bakın onu da kırmış şu hatta. Daha önceden çizdim, o yüzden ekranda kalmış. Bakın siyah çevirdim. Görüyor musunuz arkadaşlar şu hatta? Hatta biraz daha aşağıdan da alabiliriz. Yani şuralarda kırmış. Bakın şu hat boyunca. Ee, yirmi bir günlük üzerinde bir elli günlük hareketli ortalamaya kadar e, tepki verme ihtimali e, olabilir. E, tabii sizlerin de incelemenizi tavsiye ederim. Çok ciddi bir düşüş burada da var. Neredeyse zirveden yüzde elli civarında bir düşüş e, ekranımıza çarpıyor sevgili dostlar. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. E, Enka'da arkadaşlar güzel bir görüntü yakaladım. E, onu da sizlere paylaşmak istedim. Enka'da haftalık bazda sizler de bakabilirsiniz. Şöyle güzel bir görüntü var. Bakın üst hat hareketli hattın kırıldığını görüyoruz. Sevgili arkadaşlar bakın şu, şu şekilde. Buradan bir hedef verecek olursak grafiksel anlamda, teknik anlamda yani yukarıda bir seksen beş hareketine doğru bir grafiksel anlamda da bir hareket meydana gelme ihtimali mevcut ama bu haftalık grafik bakın. Yani bir şuradaki mum sadece arkadaşlar <laughs> belki iki ayda oluşmuş yani. Buna da dikkat etmek istedim ekstra olarak. Bir günlükte de görüldüğü gibi onay bandının üzerinde şu anda bulunuyor ve mini bir flaması da var. Yani bir kırılım bunda da mevcut. Bakın daha önceden de kırılım olmuş tabii ama elli birden aşağıya vurmuşlar tekrardan hattın üzerinde. E, ya incelenebilir, takip edilebilir. E, yani dediğim gibi bunları teknik eğitim anlamında e, çiziyorum. Yani gidin bu hisseyi alın vesaire gibi bir tavsiyede bulunmuyorum. Zaten burada on tane yirmi tane neredeyse analiz paylaşacağım sizlere. Ee, yani bir tane paylaşsam hadi neyse dersiniz bu acaba şey mi? Bunları size eğitim olarak e, atıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın burada da Galata Wind'de de bir yatayda bakın hatta kırılım var. Hatta biraz daha aşağıda çekebiliriz şurada. Evet, tekrar onay bantlarına gelmiş. yirmi bir günün üzerinde elli günden bir tepmiş arkadaşlar. Tekrardan yukarı yönlü hareketler meydana gelebilir bunda da. Bunu da e, grafiksel anlamda inceleyebilirsiniz. Kırılım olan hisselerden bir tanesi düşeni kırmış ve onayı da almış. Hatsan güzel duruyor arkadaşlar. Hatsan gemi. Evet, Hatsan'da da güzel bir görüntü var. Bakın şurada. Şöyle bir resmi zirveden çekecek olursak şurada arkadaşlar Hatsan'da, yani şuradan değil de bakın şu şekilde bir çekecek olursak Hatsan'da da hat boyunca güzel bir kırılım var. kırk liranın üzerinde durduğu sürece sevgili arkadaşlar yön yukarı, zaten dip fiyat seviyelerinden yukarı yönlü hareketler meydana getirmiş. Bayağı da fiyatı düşmüş ve şu an bunda da bir kırılım olduğunu belirtmek isterim. elli günlük harekette de sıkışmış kalmış. Yani kırk dört, kırk, kırk üç hatta kırk üç ellilerin üzerinde bir elli hareketi denemek isteyebilir. Takip edebilirsiniz isteyen arkadaşlar.
bakabilir. Kalekim'e bakalım. Bunda da ben bir kırılım gördüm sevgili dostlar. Kalekim'de de evet şöyle bir kırılım var. Hatta bunu biraz daha yukarıya çekebilirim. Bir hatalı çizmişim bakın şurada. Evet, bu şekilde. Aynen bakın kırmış arkadaşlar. Ardından tam tam hat üzerinde yani yirmi sekiz yetmiş sekizde e, daha önceden de böyle kırılımlar yapmış aşağılarda şu bantta mesela bakın şurada, şurada, şurada sevgili arkadaşlar. Burada daha uzun süreli bir büyük resimdeki kırılım baktığımız zaman e, burada da sevgili arkadaşlar kırılım sonrası bu trendin üzerinde kaldığı sürece yön hareketinin yukarı olma ihtimalini ben yüksek gördüm. Bundan dolayı sizle paylaşmak istedim. Dediğim gibi P S G O'yu söyledik. E, Kozal var arkadaşlar ana kağıtlardan. Kozal'ın da grafiği çok hoş. Bakın Kozal'da da uzun süredir e, çok ciddi düşüş oldu yani yirmi sekizlerden gram altında bir düşüş olmamasına rağmen. E, tabii bu T M S F'ye devredilen, Türkiye Varlık Fonu'na devredilen hisselerde böyle garip grup hareketler oluyor. Garip garip grup mu derler, garip grip mi derler. Öyle hareketler oluyor arkadaşlar. Bunda, bu da onlardan bir tanesi. Kozal'da da bakın kırılım var ve teknik kırılımın üzerindeyiz şu anda. E, yön hareketinin yirmi günlük hareketli ortalama yani şu an yirmi otuz yirmi ellinin üzerinde yirmi ikilere kadar hareket ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum. Bunu da sizle paylaşmak istedim. E, Suntex var arkadaşlar. Sun Tekstil bizim tarafta. E, bunda da bir kırılım hareketi var. Bakın burada hatta büyük resimde bir fincan kulp yaptığı da gözlemleniyor ve burada onayı da almış. E, yani fincan kulpta bir hedef çıkacak olursa yani bir yirmi yedi liraya kadar yüzde otuzluk bir e, prim yapma ihtimali teknik anlamda var. Ama buranın üzerinde kalıcılık devam ederse aynı şekilde bunu da siz takip edebilirsiniz. Bunlar bende yok yani arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben sizler için bu analizi yapıyorum. E, vaktim var. Vaktim bol. Ya sizler için derken kendi arkadaşlarım için aslında yapıyorum. E, yani onlara paylaşırken veya birlikte bakıyoruz arkadaşlarımla. Onlara bakarken size de paylaşmak istiyorum. Ee, yani beğenirsiniz, beğenmezsiniz, bu size kalmış. Yani ben gidip bu hisseyi alın falan demiyorum. Bilginiz olsun. Evet, yani objektif anlamda yani belki bir çıkar gütmeden arkadaşlar bu videoları hazırlayan belki ülkede bir ben varımdır. Yani benim YouTube kanal gelir şeyi de kapalı yani, bilginiz olsun. Yani ben oradan bir senedir falan yani hatta bir buçuk senedir belki gelir bile elde etmiyorum. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Evet. Şurada görüldüğü gibi burada da Anadolu Grubu Holding var. Bakın burada da harika müthiş bir kırılım var. Kırılımın destek hattı da burada sevgili arkadaşlar. Bunda da bir kırılım var. iki yüz seksen beş üzerinde yön hareketinin yukarı yönlü olma ihtimali var. Düşeni kıranlardan bir tanesi de bu. Ee, bir derim var. Derim de kırılım olmuş arkadaşlar. Buna da bakabilirsiniz. Evet, e, şu hat üzerinde arkadaşlar.
Yani şu şekilde değil de bakın şuradan alırsanız kırılım yoktu. Şöyle biraz daha aşağıdan alırsanız sevgili arkadaşlar. Yani şu, şu hatta temas ettirirsiniz veya şu hatta temas ettirirseniz bir kırılım olduğunu görürsünüz. Bakın görüyor musunuz? Şu hat boyunca alırsanız. Ya şurayı alsanız da olur, sıkıntı yok. Yani fark eden bir şey olmayacak. Biraz daha aşağı çekin. Bakın hattı bu şekilde alsanız da kırılım var. Yani burada bir kırılım var arkadaşlar. Bunu da isteyen arkadaşlar takip edebilir. otuz, otuz yani otuz dört yetmiş beşlerin üzerinde yön hareketi e, yukarı yönlü olma ihtimali bulunuyor. Dediğim gibi isteyen arkadaşlar bunu da takip edebilir. E, Emek Elektrik var arkadaşlar. Emkel. Bunda da bir kırılım var. Aynı şekilde. Buna da bakabilirsiniz. Kısa da bundaki kırılımlarda sevgili arkadaşlar. Şu hatta yani şurada bakın. Şuradaki kırılımdan bahsediyorum. E, büyük resme bakalım. Onda kırılım var mı? Yok, o tam sınırda arkadaşlar. Bakın tam sınırda. Evet, tam sınır sınırda. Yani on üç yirmi beş üzerinde bu kırılmış olacak. Ama şuradaki kısa hatta bir kırılım mevcut. Bakın şurada. Burada bir kırılım kısa hatta mevcut. Yani tabii ki de on üç lira on kuruş üzerinde sevgili arkadaşlar bir on dört on dört buçuk hareketi yapmak isteyebilir. Ee, yani bu tam aslında biraz da kırmamış gibi e, diye belirtebilirim. E, sıkışmış zaten görüyorsunuz hareketliye. on üç yirmi beşler üzerinde bu da kırılmış olacak. Yani bu borsadaki birçok hisse senedi içerisinde kırılmış olan kırılmış olan veya kırılmaya yakın olanları sizlere paylaşıyorum arkadaşlar. Evet, burada başka e, var mı? Şöyle bakıyorum sevgili dostlar. E, evet, sanırım burada da var. Şöyle bakınca. Aynen arkadaşlar, bakın burada da bir kırılım var. Ama D G G O'da bakın daha önce de kırılım olmuş. Ardından hemen satış yemiş bu. Yani bunun bir kalıcılık yakalaması lazım. Bu kırılım olanlar içerisinde bu da var ama bu çok hızlı. Değiyor, geri dönmüş. Yani bunda dikkatli olmak lazım ama kırılım var bunda da. Chrome'da var arkadaşlar bir kırılım. Evet, bakın burada da var bir kırılım. Şu hatta sevgili arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Burada da kırılım var. Onay da var. Burada e, bu elli günlük olması lazım. Yok pardon. Kaç günlük bu? Bakayım bir. Yani bir hareketli ortalama işte arkadaşlar. Ya da açıp söyleyeyim de. Nerede? Yok, burada bulamadım. Ya şurada da girip kurcalamak istemiyorum burayı. Ya da kurcalayalım ya. Sizden değerli mi? Turuncusu kaçmış? iki yüz günlükmüş arkadaşlar. iki yüz günlük yirmi bir otuz iki üzerinde. Bunda da prim hareketi yukarı yönlü olabilir. Buna da bakabilirsiniz. Ya bunu sizin sizlere dikkat çekmek için e, yapıyorum yani bu videoyu. Yani vakti olan arkadaşlar baksın incelesin diye, tamam mı? Yani vakti olanlar e, inceleyebilir. Mega Metal de dip hareketlerinde arkadaşlar. Bakın dip noktalarından dönmüş. Burası hissenin dip noktaları.
Yani bu halka arzlarda zaten millet mahvoldu yani. Ee, ama bunu da isteyen arkadaşlarımız takip edebilir sevgili dostlar. Evet. Şu anda bu hatta bu hattan çık çıkarsa yani otuz dört lira e, otuz otuz dört liraların üzerinde kalırsa sevgili arkadaşlar bunda da yukarı yönlü hareketlerin olma ihtimalini ben yüksek görüyorum. Bunda da bir kırılım hareketi var. Hatta daha önceden kırmış bu. Biraz şöyle ayarlayalım. Yani şu şekilde alabiliriz arkadaşlar. Hatta şu anda kırmamış bile gösteriyor. Dirençten dönmüş. Dirençten dönmüş arkadaşlar. otuz dört kırk seviyeleri bilginiz olsun. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Burayı takip edebilirsiniz. otuz dört buçuk seviyeleri. Tamam mı? Evet. Yani buranın üzerinde yön hareketleri yukarı yönlü olma ihtimali var. Tabii bunu da takip edin yani. Burayı kırsın bir. Evet, başka e, Kront baktık. Forte var arkadaşlar. Ona baktık mı? Forte bilgi iletişim var. Bu da e, grafik anlamında şöyle kırım, kırılım olanlardan arkadaşlar. Bu da şu hatta kırılım olmuş. Ya tabii bu da daha önceden kırılım olmuş. Ama bu elli günlük üzerine de tutunmuş arkadaşlar. Yani kırk altı üzerine bir elli dörde kadar e, hareket olma ihtimali var. Ben uzun resimde baktım tabii. Kısa resimde direkt kırıldığı gözüküyor. Bakın şurada. Görüyor musunuz arkadaşlar burada? E, yani şöyle bir harekette buna bir hedef verecek olursak yukarı yönlü bir görüntü de var. Şu alandan alalım. Daha doğru olur. Evet, yani şu şuralara kadar bir görüntü çıkıyor. E, tabii bu ellinin üzeri hala ellinin üzerinde ama ellinin üzerinde kaldığı sürece şu an için yön yukarı gözüküyor. Kısa da bunda da bir kırılım var. Evet. Ya şimdi büyük resme bakarsak büyükte arkadaşlar yani şöyle bakın. Burayı kırması lazım. E yani yatırımcı gelip burayı mı bekleyecek almak için? Tabii değil tabii ki de. Kısa kırılımlara da yatırımcı arkadaşlar bakabilir. Örnek mesela şurada olmuş bakın zamanında. Bakın kısa kırılım elli altıdan altmış dokuza kadar bir kırılım olmuş. Burada da kırılım nerede olmuş? kırk beş. E şu an kaçta? kırk sekiz. E yani yukarı yönlü işte iki yüz günlük hareketli, yüz kırk dört günlük hareketliye kadar inme ihtimali olabilir. Ya biraz da sizin tabii ki de açıp bakmanız, incelemeniz lazım. Ekstra da platform turizmi arkadaşlar bir kap haberi geldi. Onu da ekstra bakmak isteyenler arkadaşlarımız inceleyebilir. Ee, onun da burada aynen onun da kırılımı var. Şuradan bakacak olursak bakın şurada. Bakın burada bunun da kırılımı var. Bu hareketle altına tutunmuş. Ha, benim tahminimce bir yirmi üç altmışları görebilir arkadaşlar. Pazartesi itibariyle o kaptan sonra bir yüzde beşlik elli günlük hareketliye kadar ivme ve atak yapabilir. Bu da zamanında çizdiğim burada kalmış bakın. on beş liradan yirmi yediye kadar gelmiş. Yani kırılımlar iyidir arkadaşlar. Kırılımlar, e, trend kırılımları e, güzel ivmeler verebilir. Tabii bunun için sizin ekstra kendi hisselerinizi araştırmanız lazım. Benim buradaki paylaşma amacım sizlere faydalı olmak. E, kesinlikle yatırım tavsiyesi falan değil. E, yani buradaki hisselerin, hatta şöyle söyleyeyim, hiçbir bende yok arkadaşlar. Yani sabah zaten Tüpraş analizi yapmıştım. Bir o var, vardı. Onu da belirttim zaten. Ee, onun dışında benim, yani burada bir hissem vesaire de yok şu ana kadar analiz yaptıklarım arasında. Ee, sizlere faydalı olmak için elimden geldiği kadarıyla e, çaba gösteriyorum. Sizler de kendiniz araştırın, analizinizi yapın. E, X'in, Y'nin, Ahmet'in, Mehmet'in demesiyle hisse senedi almayın. Ben burada size temel anlamda değil bakın, teknik anlamda bir şey sundum, paylaştım. Ha burada güzel olan, temeli sağlam olan paylaştıklarımdan beğendiklerim var mı? Elbette var. E, te, bilançosu güzel olan mesela P L Tur var. Kozal güzel mesela bunların içerisinde. Ondan sonra Anadolu Grubu Holding güzel bunların içerisinde. Yani bunun gibi ekstra araştırmaları da sizin yapmanız lazım. E, hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. E, umarım video sizler için faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bu hafta içi, hafta içi, önümüzdeki hafta içi video atmayacağım arkadaşlar. Çünkü hafta içleri müsait olmuyorum. Hafta sonu bilerek bayağı bir video çekmeye çalıştım. Farklı bir gündem olursa hafta içi bir iki tane video atmaya çalışırım. Ee, bu hafta sonu attığım videoları değerlendirin arkadaşlar. Yani e, ya ben kimse izle, şu izlesin bu izlesin diye de atmıyorum yani. İnceliyorum. YouTube'a içerik üretiyorum. Atıyorum öyle. Yani isteyen izler, isteyen izlemez. Benim öyle bir şeyim yok yani. Ya izlendim, izlenmedim de. Canım sıkıldığında dört ay video atmıyorum. Bazen hiç atmıyorum. Yani siz nasıl isterseniz arkadaşlar. Yani ben kendim zaten bu işi yapabiliyorum arkadaşlar. Yani ben bunları sizin için paylaşıyorum. Yani ben bunları çekmesem de ben trade'imi yapabiliyorum. Çeksem de trade'imi yapıyorum. E, çekmesem de haftalık liste kendime Mehmet abiyle, Berke ile vesaire arkadaşlarımla, Ahmet abiyle falan yapabiliyorum. E, yani benim için hiç çok fazla bir anlamı yok. Amacım sizlere biraz faydalı olmak. Yani bu hisseleri açın mesela. İnceleyin üzerinde kendiniz akşam. Tamam mı? Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler diliyorum sevgili arkadaşlar.